Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle on dakikada yapacağınız, hemen fırına atacağınız şipşak çörek, yani kahvaltıya pamuk gibi bir süslü çörek yapmak isterseniz gerçekten nefis olan bir çöreğimiz. Mayaya gerek yok. Sizler de hemen yapın istiyorum. üç aylar geliyor. Ardından Ramazan gelecek. Hemen yapabileceğiniz, sahurda, iftarda tüketebileceğiniz yumuşacık bir çörek. Tarifimiz için arkadaşlar iki yüz elli milim su bardağı ölçüsü kullanacağım. Bir adet yumurta akına ihtiyacımız var. Yumurta sarısını üzerine kullanacağım. bir su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağım. bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, üç buçuk veya dört su bardağı una ihtiyacımız var. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Yarım santim kalınlığında açalım. Yağlı kağıt serili tepsiye dizelim arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyorum. Üzerine yumurta sarısı ayırdığımız ve bir yemek kaşığı sütü karıştırıp sürüyorum. Mavi haşhaş ve susamla süslemeyi düşünüyorum. Sizler susam, çörek otu da yapabilirsiniz. Ve ısıtılmış yüz doksan derecede otuz otuz beş dakika kadar kendi fırınınızı ona göre ayarlayın. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Kahvaltılarınızda e, sofranızı süsleyecek, yanında bir peynir, domates, salatalıkla harika bir öğününüz olabilecek çay eşliğinde tüketebilirsiniz. Pide gibi görünen yumuşacık çöreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Yumuşacık oluyor gerçekten, tadı da bir o kadar güzel. Harika oldu. Dilim dilim keselim. Kahvaltıda, beş çaylarında dediğim gibi servis edelim. Çok güzel kabarmış oluyor. Sanki mayalı bir hamurdan yaptık gibi arkadaşlar. Oysa kabartma tozu ile yaptık. İyice soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine alıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Çıkartıp ılıtıp tüketebilirsiniz. Yapımı çok pratik, az malzemeli, sizleri yormayan güzel bir çörek yaptım. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun, bal olsun, şifa olsun diyorum.